İyi günler arkadaşlar. Bu videoda ileri seviye İspanyolca kelimelere devam ediyorum. İlk kelime grubumuz ponerse morado. Morado mor rengi temsil eder. Ponerse morado mor koymak gibi bir anlama gelir. Bunun asıl anlamı ise Türkçedeki çok fazla yemek yemek. Çok fazla yemek yemek anlamına gelir. Zaten İspanyolca'da her renk, renklerin çoğu mavi, kırmızı, mor farklı kelimelerle yan yana gelerek farklı anlamlar oluşturur. Mor da koymakla yan yana gelince çok yemek anlamını oluşturuyor. Ayer en la restaurante, dün restoranda, lokantada me puesto morado, çok fazla yemek yedim. Mor koydum hani çok fazla yemek yedim. Ponerse morado, çok fazla yemek yemek. Comer demasiado. Sonraki kelimemiz el bollo. El bollo poğaça demek. Ama bu şekilde yalnız bırakırsak kantinde aldığımız poğaça olmuyor. Bollo çeşitleri var. Bollo'nun yanına de ekleyip çeşidini yazacağız. Mesela el bollo de mantequilla. El bollo de mantequilla bizim kantinde yediğimiz poğaça ya benzer bir poğaça, yakın bir poğaça. El bollo de mantequilla. El bollo de chocolate. Bu da poğaçanın içinde çikolatalar oluyor. Onu temsil ediyor. Değişik değişik bir sürü poğaça çeşidi var. Öyle gösteriliyor. Boya yazıyoruz. Yanına de koyuyoruz, koyuyoruz. Çeşidini yazıyoruz. Quiero comer el bollo de mantequilla. Yani bizim kantinde, kantinlerde satılan poğaçadan yemek istiyorum. Mantequilla, el bollo ya da mantequilla. En vez de comer el bollo de chocolate. Yani çikolatalı poğaça yemektense bizim kantinde satılan poğaçadan yemek istiyorum. Zaten mantequilla yağ demek. El bollo de manteki, mantequilla. Yani kantinde satılan poğaça. Direkt translate çevirisi yağın poğaçası gibi hani. Öyle düşünülebilir. Tekrar edeyim. Ponerse morado çok fazla yemek yemek, bollo poğaça. Jugar con la vida. Hayatla oynamak. Türkçe'de vardır. Senin için hayatlarıyla oynadılar. Hayatını oynamayı bırak hani. Hayatını tehlikeye atma anlamına geliyor. Ella está jugando con su vida. O hayatıyla oynuyor. Para ayudar a los personas inocentes. O masum insanlara yardım etmek için hayatınla oynuyor. Hayatıyla oynuyor. Yani hayatını tehlikeye atıyor. Türkçe'de de var zaten hayatla oynamak. Yakın bir anlam. Jugar con la vida, hayatla oynamak, hayatını tehlikeye atmak.
Sonraki kelimelerimiz el sabio, saber, sabiduría. Sabiduría. Zaten saber herkesin bildiği gibi bilmek fiili. El sabio, bilgin, la sabiduría, bilgelik. Saber, bilmek fiili, el sabio. Bilgin, sabiduría, la sabiduría, bilgelik. Hay que estudiar mucho para alcanzar la sabiduría. La sabiduría. Bilgeliğe ulaşmak için çok çalışmak gerekir. Hay que gerekir anlamı katıyor. Alcanzar, ulaşmak. Sonraki kelimemiz jugar con fuego. Ateşle oynamak. Türkçe'de de aynıdır. Ateşle oynuyorsun. Uzaklaş ondan. Çok tehlikeli. Hani yapma, bu iş çok tehlikeli. Ateşle oynuyorsun. Hani Türkçe'de de İspanyolca'da da aynı anlam. Ateşle oynamak. Örneğimize bakalım. Ten cuidado. Dikkatli ol. Estás jugando con fuego. Dikkatli ol. Ateşle oynuyorsun. Yani nasıl bir Türkçe olarak düşünelim. Adam tehlikelidir. Adamla uğraşıyorsundur. Bir de ateşle oynuyorsun der. Tehlikeye atıyorsun kendini der. Jugar con fuego, ateşle oynamak. Türkçe'de İspanyolca'da da yakın bir anlam. Sonraki kelimemiz tartamudear. Tartamudear. Tartamudear kekelemek anlamına geliyor. E tartamudeado, kekeledim. Al frente de todo el mundo. Todo el mundo herkes anlamına geliyor. Herkesin önünde kekeledim. Tekrar edeyim. Jugar con fuego, ateşle oynamak. Tarta, tartamudear kekelemek. Al frente önünde anlamına geliyor. Sonraki kelimemiz obstáculo. Obstáculo engel. Cada obstáculo se hace más fuerte. Bunu internette buldum. Çok güzel bir söz. Cada obstáculo, her engel, se hace más fuerte. Her engel seni daha güçlü yapar. Obstáculo engel. Fuerte güçlü. Sonraki kelimemiz noble. Noble asil anlamına gelen bir kelime. Asil. Çok fazla yerde kullanılır. Asil hayvan dersin mesela. Ya da asil bir aile dersin. Asil çok fazla kullanılır. Vengo de una familia muy noble. Çok asil bir aileden geliyorum. Obstáculo, engel, noble, asil. Sonraki kelimemiz indignación. Indignación öfke anlamına geliyor. No puedo ir a la escuela. Okula gidemem. Ir gitmek anlamına geliyor. Por motivo de la indignación de una maestra. Bir öğretmenin öfkesi nedeniyle, por motivo de nedeniyle okula gidemem. Tekrar edeyim. Indignación öfke. Por motivo de Şurası söyleyece şu, şurası üç kelime birden nedeniyle anlamına geliyor. Sonraki kelimemiz inevitablemente. Kaçınılmaz bir şekilde, kaçınılmazca, kaçınılmaz bir yolla anlamına gelebilir. gelebilir. Zaten mente olunca sonunda genellikle kaçınılmaz bir biçimde, hadi kaçınılmaz bir yolla sözcük o şekilde söylenir. Hepsinde değil, çoğunda. La separación, ayrılık, inevitablemente causa mucha lágrima a mi ex novia. Ayrılık kaçınılmaz bir şekilde, kaçınılmaz bir yolla, kaçınılmaz bir biçimde nasıl mantıklı oluyorsa causa mucha lágrima. Causa neden oldu? Causa, causadan gelen neden oldu? Mucha lágrima, çok fazla gözyaşı ama ex novia, eski kız arkadaşıma. Yani ayrılık kaçınılmaz bir şekilde eski kız arkadaşıma bu çok çok fazla gözyaşı verdi hani. Tekrar edeyim. Indignación, öfke, inevitablemente kaçınılmaz bir şekilde, kaçınılmaz bir yolla anlamına geliyor. Bugünkü dersim bu kadar.